Selamlar. Bugün yeni videomu yayınladım. Editini falan hallettim. Her şeyi paylaştım. Hemen kendime şöyle bir çeki düzen verdim. Bugün Cansu'lara gidiyoruz. Onlar İstanbul'dalardı. Birazcık gezdiler, tozdular. Ben de dün onları bize çağırmıştım ama dün Onur'un dizisi başladı. Çukur. <laughs> O yüzden gelmediler. Bugün onlar bizi çağırdılar. Biz onlara gidiyoruz. Hemen şöyle hazırlandım. Şimdi Yalçın geliyormuş. Onu bekliyorum. Dün bir tatlı yapmıştım. Cansu'ya ondan götüreceğim. Basit bir tatlı, etmekli muhallebili bir tatlı. Herkesin bildiği bir tatlıdır. Eminim ki biliyorsunuzdur. Şimdi bir borcam olduğu için biz onun hepsini yiyemeyiz. O yüzden ben onun birazını Cansu'ya götüreceğim. Akşam orada otururken yeriz diye düşündüm. Zaten yemeği falan da beraber hazırlayacağız. O yüzden Yalçın'ı bekliyorum. Şimdi gelin tatlıyı koyalım. Tam tatlıyı koyarken göstermek istedim. Bu altta şerbetli bir etmekli var. Onun üzerine muhallebi hazırladım. En üst kısmında da krem şanti yapıyorsunuz. Krem şanti istemiyorsanız sadece muhallebiyle de olabilir. Hem şerbetli hem sütlü çok güzel hafif bir tatlı. Mutlaka deneyin bu tatlıyı da. Etmekli muhallebili tatlı derseniz çıkıyor zaten. Ben galiba nefis yemek tariflerinin tarifiyle yapmıştım. Üzerine de böyle ceviz attım. Çok güzel oldu. Şimdi bunun hemen bir streç film geçiriyorum. Hadi biz Cansu'lara gidiyoruz.
Cansu patatesleri soymuş. Burada kararmasın diye suyun içine koymuş. Bunları kızartacağız. De şimdi pilavı kavuruyorum. Onur da şöyle bir yarım saate gelir. Şimdi Yalçın da etleri pişirecek.
Bu saatten sonra pişmeye bırakıyoruz. 20 dakika kadar pişecek.
Yoğurt istedim.
Daha sonra yiyeceğiz.
Etimiz burada pişiyor. Burada da patateslerimiz var. Pilavımız oldu. Masayı da hazırladık. Şimdi Onur'u bekliyoruz. Bella. <laughs> Çok çirkinsin.
Ben biliyorum arabayı.
Çok. Çok çirkinsin. Şebek misin sen?
565'miş.
Bella gel.
Biz Cansulardan kalktık. Artık evimize doğru geçiyoruz. Yalçın bir bankada işi vardı, durdu şimdi. Onu hallettikten sonra eve gideceğiz. Artık şu makyajımı falan çıkartıp bir duşa girmek istiyorum. O zaman evde görüşürüz. Bu arada Cansular bize çok güzel bir hediye almışlar. İstanbul'dan gelirken Galata Kulesi. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Evet, ben artık evime geldim, duşumu aldım, saçlarımı kuruttum. Bu kadarlık yeter, zaten hava çok sıcak. Bu arada yıkadıkça saçlarımın rengi birazcık daha açılıyor. Uçlarım falan çok tatlı bir renge ulaştı şu anda. Bilmiyorum ilerleyen zamanlarda nasıl olur diye. Boyu falan da yıkayıp böyle kurutunca daha bir kısalıyor <laughs> sanki. Düzleştirince birazcık şöyle biraz daha uzuyor. Neyse, ben artık yatıyorum. O zaman yarın görüşürüz. Bakın ben ne yapıyorum? Takma tırnak takıyorum. Bunu da sizinle göstermek istedim. Şimdi sol elimi yaptım. Tabii ki bunların boyutları falan kısaltılacak. Şimdi sağ elimi yaparken sizlere de göstermek istedim. Önce paketin içerisindeki tırnaklardan kendi tırnak boyutuma uygun tırnakları seçiyorum. Buraya hepsini diziyorum. Daha sonra tırnaklarıma takıyorum. İçerisinde çıkan yapıştırıcıyla da yapabilirsiniz. Daha sağlam olmasını istiyorsanız Japon'u da tercih edebilirsiniz. Ama ben bunu sevdim. Bayağı tuttu. Şimdi sağ elimize geçelim.
Şimdi sağ elimin tırnaklarını da bitirdim. Gördüğünüz üzere. Sırada boyutlandırıp, kesip, şekillendirip ve ojeleme işlemim kaldı. Durum güncellemesi yapıyorum. Tırnaklarımın törpüleme işlemi bitti. Bakın gayet güzel oldu. Kullanılabilir bir boyuta getirdim. Uzunlukları da şu şekilde. Aslında bunların böyle uçlarında frençli olanları da var. Ben daha önce onlardan da çok kullanıyordum. Ama bu sefer bu tırnakları alıp bu tırnaklarla yapmak istedim. Hem de bütün aşamalarını baştan sona sizinle göstermek istedim açıkçası. Gayet güzel oldular. Şimdi bir de oje sürdükten sonra daha hoş duracaklar. Bu arada benim zaten tırnaklarım çok uzun. Normal zamanda hani çok takma tırnak ihtiyacı duymuyorum. Sadece bu ara bir böyle Vitamin eksikliği mi olur bilmiyorum da tırnaklarımın üst yüzeyleri böyle soyulmaya falan başlamıştı. O yüzden tırnaklarımı kestim. Bayağı bir kısalttım. Kısa tırnağa da alışkın olmadığım için kendime böyle bir alternatif yaptım. Şimdi ojemizi sürelim. Oje olarak da Pastel'in bu 80 numaralı ojesini kullanıyorum. Netlerse tabii ki. Netlemiyor. Neyse, bakarsınız siz buna. Gayet güzel, böyle çok güzel koyu bir bordo. Ben çok seviyorum böyle siyaha yakın tonlarını. Şimdi bunu süreceğim. Evet, ojelerimi de sürdüm. Tekrar size tırnaklarımı gösteriyorum. Gayet güzel, bakımlı tırnaklar elde edebilirsiniz. Eğer protez tırnak yaptırmak istemiyorsanız bu şekilde takma tırnaklarınızı takıp bakımlı ellere sahip olabiliyorsunuz. Ben artık videoyu burada kapatıyorum. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.